Sevgili seyirciler, cari açıktan kriz çıkarıp Türkiye üzerine felaket haberleri yapma furyası da Ergenekon operasyonu çıktı. Üçüncü iddianameye göre cari açık konusunu uzun süre Türkiye gündeminde tutma ve günlerce üzerine felaket senaryoları yazdırma fikri Ergenekon sanığı Erol Manisalı'nın. Savcılar cari açık örgütlemesini yapanın da Cumhuriyet Çalışma Grubu olduğunu iddia ediyor.
Emekli Orgeneral Şener Eruygur'dan ele geçirilen belgeler, darbe planlarının yapıldığı dönemlerde ekonomiyle ilgili felaket haberlerinin perde arkasındaki eli ortaya çıkardı. Belgeye göre darbeye zemin hazırlamak için kurulduğu ileri sürülen Cumhuriyet Çalışma Grubu, Ergenekon sanığı Erol Manisalı'nın tavsiyesi üzerine ekonomiye el atıyor.
Dün de müsaitti, bugün de müsait, bir şeyler yapılması gerekiyor.
2004 yılında Harbiye Ordu Evi'nde yapılan ve kayda alındığı vurgulanan görüşmelerde hükümetin ekonomi politikalarının nasıl yıpratılacağı üzerinde Erol Manisalı ilginç tavsiyelerde bulunuyor. Ergenekon sanığı Manisalı özellikle cari açık üzerinde durulmasını istiyor.
İthalatın ihracata oranla 22 milyar dolar fazla olması ve 7 milyar dolar cari işlemler açığı son 10 yılın rekorudur. Bu çalışmayı kamuoyuyla paylaşmak için Aydınlık'tan Aydın Bey'i kullanabilirsiniz. Aydınlık bir defa yazınca birçok köşe yazarı ondan alıntı yapıyor.
İlginçtir, Manisalı'nın tavsiyesi 2004 ve sonrasında felaket haberlerinin temel malzemesi oldu. Bu tarihten itibaren ekonomi adına cari açık köşe yazarları tarafından en büyük tehlike olarak gösterildi. Bazı sanayi ve ticaret oda başkanlarıyla Sanayi ve Ticaret Dernek başkanları her mikrofon uzatıldığında cari açık üzerinden hükümete ağır eleştiriler getirdi. Erol Manisalı bu konuyu işleyecek medyanın da bir an önce birleştirilmesini tavsiye ediyor.
Aydın Doğan ve TÜSİAD medyası %70 düzeyinde. Anadolu medyası birbirinden kopuk. Bunların hepsini birleştirip koordine edebilirseniz büyük bir güç haline gelirler.
Bu yıpratma planının merkezine konulan 7 milyar dolarlık cari açık 2003 yılına ait. Oysa 2008 yılı sonunda bu rakam 41 milyar doları aştı. Ancak geçen yıllar boyunca Türkiye gerek küresel yatırımlarla gerekse diğer girdilerle bu açığı dengelemesini bildi. 2009'dan itibarense konu tamamen gündemden düştü.